Kendimi ayı gibi hissediyorum. 6 ay ye, 6 ay yat uyu. Tamam mı? ÇAYKUR işçisi ayılar gibi. 6 ay çalış, 6 ay yat uyu. Kimse kusura bakmasın.
Ancak artık ülkemizin ağırlaşan ekonomik koşullarında bu sürelerde çalışmak hiçbir ihtiyacımızı karşılayamaz olmuştur. Geçtiğimiz yıl Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin'in geçici işçilik sorununu çözeceğiz demesine rağmen bazı kurumlarda geçici işçi arkadaşlarımız kadro almış ama kurumumuz çalışanları bu düzenden faydalanamamıştır. ÇAYKUR en kalabalık kadrolu personelle çalıştığı sürelerde hep kar açıklamıştır. Dolayısıyla bizler mali nedenlerle kadro talebimizin kabul edilmeyişini asla kabul etmiyoruz. Senenin 6 ayı tamamen boş kalıyoruz. Bu süre içinde ev kiramız, faturalarımız, çocuklarımızın okul masrafları ve bir sürü ihtiyacımızı karşılamamız imkansız hale gelmektedir. Çalışmadığımız dönemde borçlarımız birikiyor. Sürekli borçlanıyoruz, büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çalıştığımız sürelerde de bu geçmiş dönemki borçlarımızı ödemek için çalışıyoruz. Ve maalesef bu borçları da ödeyemiyoruz. Arkadaşlar, aldığımız maaşın önemli bir bölümü vergiye gitmektedir. Bütün bu sorunlara Çaykur'da yetkili olan Özgıda İş Sendikası kayıtsız kalmış, kadro taleplerimizi dile getirmeyi başaramamıştır. Bu sebeple Çaykur'da çalışan geçici işçi arkadaşlar olarak kadro talebimizi en yüksek sesle yineliyoruz. Evet arkadaşlar, inanıyoruz ki ÇAYKUR işçilerinin bu haklı talebi karşılıksız kalmayacaktır.
Kadro hakkımız söke söke alırız.
Arkadaşlar, konuşma yapacak
Sizlerin adına Hem siyasi temsilcilere hem sendika temsilcilerine seslenmek istiyorum. Siyasi temsilciler bundan bir yıl önce, 2 yıl önce sizlere kadro sözü verdiğini iyi biliyorum. Çalışma Bakanlığı'nı ziyaret ettiler, fotoğraf çektiler, kadro çalışması başladı diye bütün sosyal medyada paylaştılar. Size söz verdiler. Ama görüyorum ki seçim geçti, hiçbir sözlerini tutmadılar. Şimdi sizin adınıza onlara söz veriyorum. Bu evlatlarımızın, bu işçi kardeşlerimizin haklarını, verdiğiniz sözleri tutmanızı, yerine getirmenizi istiyorum. İl başkanı seçimden önce beyanat verdi, iyi hatırlıyorum. En azından sigortalarını iyileştireceğiz dediler. Hiçbir şey yapamasak 8 ay, 10 ay çalıştıracağız dediler. Hani bir yıl geçti. Verdiğiniz sözün arkasında niye durmuyorsunuz? Şimdi bu sendika ağasına sesleniyorum, sendika ağasına. Ozgıda İş'in temsilcilerine sesleniyorum. İşçi kardeşimin sırtında 200 milyona yakın parayla alıyorsun, aylık alıyorsun, Avrupaları geziyorsun, Afrikaları geziyorsun. Neredesin işçi burada? Sen neredesin? Bakın, 5 yılda 6 yılda sizin sırtınızdan eski parayla 500 trilyona yakın para aldı. Aidat aldı. Ankara'ya genel merkeze verdiler. Bir misafirhane dahi size Rize'ye yapamadılar. Bir lokal dahi size yapamadılar. 500 trilyonun hesabını gelip bu Rizeli'ye vereceksiniz. Bu işçiye vermek zorundasınız. İşçinin sırtından aidat alan sendikacılar, bu para size haram olsun, zehir zıkkım olsun.
Yaklaşık olarak 2 yıldır kadro sorununuzu sürekli gündeme taşıdık. Bunu ulusal basına taşıdık ve Türkiye'nin gündemine taşıdık. Ve bu konuda da milletvekilimiz sürekli mecliste söz alıp bu konuyu gündeme getiriyor. Bizler de Rize'nin meydanlarında, tüm ilçelerinde sizlerin en insani hakkınız olan kadro sorununun çözülmesini dile getirdik.
Dedik ki sizler bu insanlara kadro vermeyerek aynı zamanda bu insanları 6 ayda işsizliğe mahkum ediyorsunuz. Hem kadro vermiyorsunuz hem çalışmalarına engel oluyorsunuz. Bu anayasanın insanlara, çalışanlara verdiği en temel hak çalışma hakkıdır. Siz bu insanların çalışma hakkını, çalışma hürriyetini engelliyorsunuz. Değerli dostlar, bu işin çözümü sizin örgütlü mücadelenizden geçer. Bu işin çözümü kendi geleceğinizi başkalarına ihale etmemekten geçer. Direneceksiniz, mücadele edeceksiniz, hakkınızı arayacaksınız, yılmadan devam edeceksiniz. Bizler de sizin bu mücadelenizde dün olduğu gibi, bugün de olduğu gibi, yarın da sizlerle hep birlikte olacağız ve bu sonuca haklı mücadelenizi sonuçlandıracağız. Ve hep birlikte bu başarıyı tadacağız. Ve Rize'de, Çaykur'da kadrosu çalışan tüm işçilerimizin kadro hakkı almalarını hep birlikte sağlayacağız. Başarılar diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere söz verdi. Ne dedi? Mevsimlik işçi kardeşlerim 9 ay 29 gün çalışacak dedi. Birebir ben kendim dinledim. Ve artı 180 gün çalışıyoruz. Ya madem ki 180 gün çalışıyoruz, neden söz veriyorsunuz? Neden verdiğiniz sözde durmuyorsunuz? Yani bizim 6 ay maaşla ailelerimizi nasıl geçindireceğiz? Aramızda kira veren var, çocuklarını okutanlar var. Biz bunların nasıl üstüne geçeceğiz? Cumhurbaşkanımızın duymasını istiyoruz artık. Buna bir son verelim arkadaşlar. Hep beraber birlik olalım.
Toplu sözleşme 2 yılda bir yapıldığı için şu anda bizim ücretlerimiz enflasyonun altında kaldı. Bir memur maaşı 42 bin lirayken biz sezona 25-26 bin lirayla başlayacağız. Haksız mıyım? Bir ekmek 10 lira oldu. Geçinemiyoruz. Kışın kredi çek, yazın öde. Bu ne zamana kadar böyle gidecek? Verilen sözler tutulmadı. Bari ücretlerimize zam yapılsın. Bizi duysunlar yani.
Kaç yıldır çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Nasıl bir çalışmadır ki 5 yıldır bitmedi. Ne büyük bir sıkıntıydı böyle ya. EYT gitti. 3600 gitti. Ek gösterge gitti. Deprem neredeyse yaraları sarıldı. Çaykur'un yarası ne büyük bir yaraymış ki bir türlü kapatamadık. Arkadaşlar çalışıyoruz. Arkadaşlar oturuyorlar, kalkıyorlar. Onunla görüştük, bununla görüştük, şununla görüştük.
Çalışıyoruz. Ortada bir iş yok, sonuç yok. Ya bu nasıl büyük bir çalışma? Ne zaman bitecek?
Bu çocuğun hakkını yiyenler utanmıyor mu? Mecliste bu çocuğun hakkını yiyenler utanmıyor mu? Kendi çocukları yok mu? Kapıcılık yaparak, boya yaparak, inşaatlarda çalışarak bu çocuklarını bakıyorlar. Kanser hastası hastaları var. Kime gidecekler bunlar? Yeter ya. Yıllardır bu insanlar zulüm çekiyor ya. Görmüyorlar mı? Kendileri orada bir yıl maaş alıyorlar. Ne olacak şu çocuk, ne olacak? Geleceğinden korkuyoruz. Yeter artık. Hakkımızı versinler.
Polis lokantasında karnını 10 liraya doyuranlar şimdi neredeler? Sesleniyorum buradan. Kadro hakkımız, söke söke alırız.
Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tam olarak ne istiyorsunuz bize isteğiniz?
Kadro istiyoruz, ekmek. Aynen, verilen haklarımızı istiyoruz, kadro istiyoruz.
6 ay çalışıp 6 ay çalışamıyorsunuz. O süreci anlatın.
Çalışamıyoruz, bizi askıya alıyorlar, çalışıyor gözüküyoruz. Gidiyoruz 3, 4, 5 aylığına bizi almıyorlar.
İstifa! Sendika! İstifa! Sendika! İstifa!
Hangisi?
Ekmek istiyorum. Kadro madro değil, ekmek. Çocuğuma 6 ay tok bir hayat yaşatıp diğer 6 ay aç geçiriyoruz. Bunu duysun yetkililer. 6 ay yiyip 6 ay aç duran bir toplum var mıdır kardeşim ya? Ben kadro madro değil, ekmek istiyorum, ekmek. 900 gün aldım çocuklarımdan. Bak anca o kadar alabildim. 7 sene 7 ay daha emekliliğime var. 98'de işe girmişim. Parası olan emekli oldu, ben olamıyorum. 8 sene daha vücudum buna, sağlığım el vermez. Ben ne zaman emekli olacağım? 6 ay çalışmakla yetmiyor bize, yetmiyor. Allah'ınızdan bulun, başka bir şey demiyorum. Bize umut verdiniz, umut verdiniz. Hani nerede? Seçimden önce dediniz ki çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Hani nerede? Oylar aldınız, defolup gittiniz. Neredesiniz?
Abla söyle.
Kira ve faturalar 12 ay. Ben devlete 6 ay kira vermiyorum. Elektriğim 12 ay, doğalgaz 12 ay, belediye suyu 12 ay fatura alıyor. Kiralar 6 aya insin, biz de 6 aya razı gelelim. Taşeron çalışıyor Çaykur'da. Kömür üretiliyor çay çöpünden ama Çaykur işçisi bundan faydalanamıyor. Orada onlar çalışana kadar biz dönüşümlü çalışalım. Ya da bizim aklımız kısacık. Biz altı üstü halkız yani. O yetkililer daha akıllılar, onlar bir çözüm bulsunlar. Biz çalışmadan 5 kuruş istemiyoruz. Bizi de 12 ay çalıştıracaklarını düşünüyorum ve
İsim soy isim?
Havva Şen.
Havva Şen. Siz?
Sayın Cumhurbaşkanımız talimatı verdiğini dile getirmişti. Biz verilen talimatların gerçekten yerine getirilmesini istiyoruz. Biz 6 ay değil 12 ay çalışmak istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Sayın Vedat Bilgin bu konuda açıklama yapmıştı. Geçici mevsimlik işçilerin kalktığını dile getirmişti. Biz artık geçici değil kalıcı olmak istiyoruz Çaykur'da.
İsim soy isim?
Alev Çalış.
Alev Çalış.
Sen niçin geldin buraya?
Annemle.
Annene desteğe mi geldin?
Evet.
Evet, bu çocukların hakkını yiyorlar ve rahatlıkla
Ne istiyorsun? Mesela annenler ne istiyor? Sen ne istiyorsun?
Araba almak istiyorum.
<laughs> Peki bunun için ne yapmanız lazım?
Para kazanmamız lazım ama maaşımız çok az.
Evet, annesi maaşımız çok az diyor.
Yani 8 yaşındaki oğlum bile neyin ne olduğunu şu an farkında. Ben 2007 girişliyim ve aslen Denizliliyim. Ben buraya gelip Çay Eksperliği Meslek Yüksekokulu'nda Çay Eksperliği bölümünü okudum. Ve tam 17 yıldır 4 ayla başlayıp 6 aya çıkardılar ve senenin 6 ayı çalışıp geri kalan 6 ay bizi hiç düşünmeyen bir kurumun işçileriyiz. Benden öncekilere nasıl kadro verildiyse bu kadro bizim de hakkımızdır. Demek ki veriliyor. Demek ki verilebiliyor. Ya bu ülkede yaşamak bizim için 6 aydan mı ibaret? Geri kalan 6 ay biz ne yiyip ne içeceğiz ya? Benim sadece eşimin maaşıyla geçiniyoruz. Ev taksitim var, çocuklarımın okul masrafları var. Bunlar oluyorsa oradan bakacaklarına gelip insinler aşağıya, yapabiliyorsa 6 ay onlar yapsın. Biz de sesimizi çıkarmayacağız. Yeter artık ya. Gerçekten yeter. Gerçekten yeter. Ben de bu iktidardaki partiye oy verdim. Yıllarca vaatlerde bulundular. Sendika da aynı şekilde. Ama hiçbir şekilde verilen sözleri yerine getirmiyorlar. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız ya. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Hangi ülkede böyle bir şey var? 6 ay çalışıp 6 ay yatmak. Nerede var?
Allah bunu çözemez.
İsim soy isim. İsim soy isim.
Bırak lazım değil isim soy isim. Geç abi, gel abi.
Buyur Mehmet abi.
2015 Çaykur girişliyiz. Ama yalnız bize verilen sözler zamanında tutulmadığı için halen daha geçiştiriyorlar. Bir seçim bitti, ikinci seçim tekrar bitti. Gene seçim geliyor, seçim vaatleri hiçbirisi gerçekleşmiyor. Yani bu seçim vaatlerinin gerçekleşmesi için devlet yetkililerinden yani gereken talimat verdik diyor Cumhurbaşkanımız. Verilen talimat nedir? Hiç kimse bir şey demiyor. Sözler verildi ama hiçbirisi vaatleri yerine getirilmiyor. Biz var olan hakkımızı